Açınca gitti.
Ne erkeği aldım ama burada tam.
Abla şurada, şu duvarın öbür tarafında yok değil mi, eminsin? Bir bak istersen çünkü başıma geldi daha önce. Daha önce başıma geldi şu orada.
Yok burada oldu.
Yok ha. Orada daha önce başıma geldi çünkü onu yaptırdım.
Su kaçağımızın yeri burası abi.
O fayansı ben o zaman şeyden kırmadan çıkartmaya çalışayım ortağa.
Hı. Şöyle abimiz kendi imkanlarıyla burasını kırmış ama su kaçağının yeri burası. Şimdi burayı kırıp tamirini yapacağız inşallah.
Tabii öbür tarafı ben kırdım, onu videodaki izleyicilere söylüyorum.
Aynen.
Öbür tarafı ben kırdım buradan daha önce başıma geldiği için.
Binada devamlı su kaçağı olduğu için alışmış artık abi.
Alıştık ya. Usta olacağız neredeyse yani.
Evet.
Ben Mevlana Usta.
Şimdi şurayı
Lokantacı. Şurayı ben bir çalışma yaptırayım ortağım.
bir kıralım bakalım abi.
Çünkü bu fayanslar 20.
Tamam bak, su kaçağını bulduk abi. Boruda bir hata var.
Yani boru da eski demiş.
Aynen boru, eski boru ya da bir deforma var orada, kaçırıyor.
Yılların borusu değil mi? Evet. Yani 20 yıllık boru.
Aynen öyle.
Bu böyle 20 yaşında 20 yıllık boru.
Aşağı katı bu hale getirin, bu kaçak işte.
Ya yarım leğen suydu.
Aynen öyle.
Sabah baktım yarım leğen suydu. Aşağıdakinden ne yapsın?
Böyle devamlı akıtıyor.
Şimdi vallahi yani müşteri olarak söylüyorum, ben arkadaşları tanımam. İlk defa karşılaştım. Bir arkadaş tavsiyesiyle geldi ustalarım.
Allah razı olsun abi.
Cihazları var. Böyle bakıyorlar kamera şeklinde. Dibini görüyorlar, nokta atışı yapıyorlar. Şurayı ben daha önce kazdıydım. Keşke kazmasaymışsın hiç.
Nokta tespit.
Nokta tespitiyle buradan buldular. Biz de hazır kazmışken komple boruyu değiştirecek ustalar. Uyardılar bana.
Yani çünkü önceden de bir tamir görmüş boru.
Komple boruyu değiştirecek o zaman dediler.
Bir burada ek yeri var, iki de orada var. Bunları ortadan kaldıracağız yani.
Evet, hiç gerek belki de şurada da vardır. Hiç bilemeyiz.
Aynen öyle.
Evet.
Şimdi kırıp bakacağız.
Elinize sağlık ustam. Çok memnunum.
Eyvallah abi. Allah razı olsun.
Herkese de tavsiye ederim. Ben Mevlana Çetin, Mevlana Usta, lokantacı.
Allah razı olsun abi.
Herkese de tavsiye ederim.